Evet arkadaşlar, yeni bir devre şemamız var. Evet, devre şemamızda <clears throat> diyor ki start'a basıldığında birinci motor çalışacak. İki tane asenkron motorumuz var. Stop'a basıldığında ise birinci motor duracak. İkinci motor çalışmaya başlayacaktır. İkinci motorumuz da üç dakika çalışıp kendiliğinden duracak. Bu üç dakikayı işte on saniye yapabiliriz veya on beş saniye. O bize kalmış arkadaşlar. Yani dakikayı üç dakika tutmanın bir manası yok. Sadece hani simülasyon olarak, görsel olarak anlatacağımız için kısa tutacağım dakikayı. Öncelikle arkadaşlar nötrlerimi dağıtarak başlıyorum olaya. Hani gördüğünüz gibi şu mesela motorumuzun bobin bacağı, şu kontaktörümüzün A bir, A iki bobin bacağı. Yani şunun sol tarafı ikiye böldüğümüz vakit A bir faz bacağı, sağ tarafı A iki nötr bacağı, şu yuvarlağı ikiye böldüğümüz vakit. Hani biz e, herkes bildiği için bu şekilde yuvarlak yapıp geçiyoruz. Şuraya da M P nötr yazıyoruz. Aşırı akımları kullanmayacağım arkadaşlar. Aşırı akım rölem iki tane çok yer kaplıyor. Ondan dolayı sadece kontaktör bağlantılarını yapacağım. Zaman rölesi bağlantısını yapacağım. Zaman rölesi ters zaman rölesi olması gerekiyor. Yani bırakmada, düşmede gecikmeli zaman rölesi olması gerekiyor. Ters zaman rölesi e, bağlantımızı yapayım arkadaşlar. Birinci sırayı yapalım arkadaşlar. Sigortadan bir ek alıyorum. Stop'a giriyorum. Stop'un çıkışını start'a giriyorum. Start'ın çıkışını M kontaktörümün açık kontağının girişine, startımın girişinden tekrar bir ek alıp M kontaktörümün açık kontağının diğer ucuna bağlıyorum. Mühürlemiş oluyorum. Ve e, M kontaktörümün buradan açık kontağının çıkışından tekrar bir ek alıp M, M bir kontaktörümün, birinci kontaktörümün, yani birinci motoru diyebiliriz, kontaktör de diyebiliriz. A bir faz bacağına giriyorum. Şu ilk sırayı bir yapalım arkadaşlar. Sigortadan bir ek alıyorum. Stop'a giriyorum. Stop'tan tekrar bir çıkış alıyorum. Bunu da start'a giriyorum. Start'ın çıkışından tekrar bir ek alıyorum. Start'ın çıkışından aldığım eki kontaktörümün arkadaşlar, birinci kontaktörümün açık kontağına giriyorum. Tekrar çıkışından bir ek alıyorum.
Bunu da startımın diğer ucuna, yani e, stop'tan gelen ek var ya, stop'tan gelen tarafındaki startımın girişine bağlıyorum. Yani şu an e, şu açık kontağı arkadaşlar stop startı bu şekilde hani paralel bağladığım vakit mühürleme oluyor. Şimdi bir tane ekimiz kaldı arkadaşlar. Tekrar şuradan bir ek alıyorum. A bir bobin bacağına veriyorum birinci kontaktörümü. Gördüğünüz gibi A bir faz bacağına verdim. Buraya kadar birinci sırayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geldik arkadaşlar. Sigortanın tekrar çıkışından bir ek alıyorum. M birin açık kontağına giriyorum. M birin açık kontağıyla A kontaktörünün açık kontağını mühürlüyorum. M birin çıkışından veya A kontaktörünün açık kontağının çıkışından bir ek alıyorum. Zaman rölesinin kapalı kontağına giriş çıkış yapıyorum. Çıkışını A kontaktörümün bobin bacağına veriyorum. Kapalı kontağının çıkışını A kontaktörünün A bir faz bacağına veriyorum. İkinci sırayı da yapalım. Sigortamızdan tekrar bir ek alıyorum. Sigortamızdan aldığım eki birinci kontaktörümün açık kontağının herhangi birisi değil, bir tane kaldı zaten. Diğer açık kontağına giriş yapıyorum. Açık kontağım M birin açık kontağı ile A kontaktörünün açık kontağını mühürlüyorum arkadaşlar. Mühürlememizi de yapalım. Evet, M birin açık kontağı ile M ikinin açık kontağını mühürlüyorum.
Tekrar buradan da bir ek alıyorum. Yani çıkışlarını birleştireceğim. Çıkışlarını birleştirdiğim vakit arkadaşlar mühürlemiş oluyorum. Yani şu an M birin A, e, açık kontağıyla A kontaktörümün açık kontağını mühürlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi M birin veya A kontaktörümün açık kontağının çıkışından bir ek alıyorum. A kontaktörümden alıyorum eki. Buradan aldığım eki zaman rolemin kapalı kontağına giriş çıkış yapacağım. Zaman rolemin kapalı kontağına giriş yapmak için arkadaşlar burada üç tane numara var. bir, iki, üç var. bir bizim kumanda devresi, e, zaman rolemizin kumanda devresinin enerji girişi arkadaşlar. Şu bir numara. Şöyle yakın çekeyim. Şu bir numara zaman rolemizin enerji girişi kumanda devremizin. Şu iki açık kontağının çıkışı, üç açık kontağı, şey kapalı kontağının çıkışı. Yani ben şu an bire enerji vererek açık kapalı kontağına zaman rolemin giriş yaptım. üçten çıkış yapacağım ve e, kapalı kontağıma çıkış yapmış oluyorum. Şu an e, üçten yani kapalı kontaktan bir çıkış alıyorum. A kontaktörümün bobin bacağına veriyorum arkadaşlar. Zaman rolemin üç numaralı kapalı kontağından çıkış yaptım. A kontaktörümün bobin bacağına veriyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar hani bu birinci kontaktörüm M bir. Bu A kontaktörüm. Bu da M iki. Hani bunları belirtmeyi unuttum. M bir, A kontaktörüm, M iki. Şimdi en alt sıra kaldı arkadaşlar. Ortayla bitirdik. Tekrar diyor ki ne? Sigortadan bir ek al diyor. Sigortadan değil de bu eki M birin açık kontağından veya A'nın açık kontağından alabilirim. Burada gerek yok tavırdan almaya. Aynı şey çünkü ikisi de. Ee, M birin veya A'nın A'nın açık kontağı şuradan. Gördüğünüz gibi bir ek alıyorum. A'nın şu açık kontağından bir ek alıyorum arkadaşlar girişinde. M birin kapalı kontağına, yani bunun kapalı kontağına, M birin kapalı kontağının çıkışını A'nın açık kontağına, A'nın açık kontağının çıkışına, şey, çıkışını arkadaşlar M ikinin A bir faz bacağına, buradan tekrar bir ek daha alıp M, M ikinin E, A bir faz bacağından bir ek alıp zaman rölesinin A bir bobin bacağını, faz bacağını besliyorum ve kumanda devrem tamamlanıyor arkadaşlar. A'nın açık kontağının girişinden bir ek alıyorum. Evet, A'nın açık kontağından girişinden bir ek aldım arkadaşlar. M birin kapalı kontağına giriş yapıyorum. M'nin kapalı kontağı burası. Yani M birin, çünkü bu da M ikimiz. M birin kapalı kontağına giriş yapıyorum. M ikinin kapalı kontağının çıkışını A kontaktörünün açık kontağına giriş yapıyorum. Yani şunun çıkışını tekrar A kontaktörünün arkadaşlar farklı bir açık kontağına e, giriş yapacağım. Tekrar buradan bir yakalıyorum. Bunu da A kontaktörümün tekrar bir açık kontağına giriş yapıyorum. Açık kontağı şu. Evet. A kontaktörümün açık kontağına giriş yaptım arkadaşlar. A kontaktörümün açık kontağının çıkışını e, M ikinin bobin bacağına vereceğim ben arkadaşlar. A kontaktörümün tekrar bir açık kontağından yakalıyorum. Evet, A kontaktörümün açık kontağının çıkışını M ikinin bobin bacağına veriyorum. Bunu da M ikinin bobin bacağına verdim. M ikinin bobin bacağından tekrar zaman rölesini arkadaşlar A bir faz bacağını beslemem gerekiyor. Evet, M ikinin bobin bacağından tekrar bir ek alıyorum. Bununla da zaman rölemin A bir faz bacağını besliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bir ek aldım. Aldığım eki zaman rölemin A bir faz bacağına girdim. Şu an devrem tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, start'a bastığımda birinci motor çalışacak. Ee, stop'a bastığımda ise birinci motor duracak. İkinci motor çalışmaya başlayacak. İkinci motor da işte ayarladığımız süre sonunda duracak. Start'a bastığımda birinci motor gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Ee, stop'a bastığımda arkadaşlar Birinci motor duracak. İkinci motorumuz da on beş saniye sayacak. on beş saniye sonra duracak. Devremiz bu şekilde arkadaşlar. Şu an her ikisi de çalışıyor. Start'a bastım ben. Stop'a bastığımızda ise birinci motor duracak. İkinci motor çalışmaya başlayacak. İkinci motor üç dakika çalışıp kendiliğinden duracak diyor arkadaşlar. Ve üç, üç dakika değil de on saniye on beş saniye yaptık işte. Stop'a basıyorum şu an. Stop'a bastığımda birinci motor durdu. İkinci motorumuz arkadaşlar ayarlanan süre sonunda kendiliğinden duracak arkadaşlar. Devremiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, zaman rölesini ters zaman rölesi kullanmanız gerekiyor. Değilse e, devreniz çalışmaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim hani. Stop'a bastığımda birinci motor duracak. İkinci motor ayarlanan süre sonunda duracak. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar küçük bir düzeltme yaptım. Ee, M iki kontaktörümün nötrünü vermediğim için sistem çalışmadı. Hani çalıştı da A kontaktörüm on beş saniye sonra devreyi açıyor. Yani ben M ikinin on beş saniye sonra on saniye sonra durmasını istiyorum. Ondan dolayı yanlışı düzelttim arkadaşlar. Hatta hani kafamda e, soru işareti oluştu. Bu niye böyle oldu? A kontaktörü çünkü duruyor. Hani normalde bu kontaktörün e, M ikinin durması lazım. Şu an start'a bastığımda bakın ikisi de çekecek. E, stop'a bastığımda M iki devreye girecek ve on saniye sonra duracak. Bakın stop'a basıyorum. Şu an M iki devreye girdi. Evet, devrem çalışması bu şekilde arkadaşlar. Küçük bir yanlışlık oldu. Çünkü hani hata olduğunu anladım da sonra fark ettim. E, M ikinin nötrünü vermemişim. Sonradan bağladım. Bu arada hani nötrleri dağıtın arkadaşlar. İlk başta işiniz bu olsun. Hani sonradan unutuyorsunuz bak benim gibi. E, zaman rolemin A ikisine nötr verdim. Oradan aldığım eki e, M bire, M birden A, A'ya, A'dan M ikiye nötrleri dağıttım arkadaşlar. Bakın hani şu an start'a bastığımda birinci kontaktörüm ve A kontaktörüm çekti, devreyi kapattı arkadaşlar. Şu an ikisi de sürekli çalışıyor. Stop'a bastığımda arkadaşlar birinci motor duracak. M ikim on saniye sonra duracak. Şu an stop'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi M bir durdu. M iki on saniye sonra duracak. Evet. Devremiz bu şekilde arkadaşlar.